Ben çıkıyorum.
Erhan, şey Mehmet yavaş yavaş, Mehmet yavaş, Mehmet yavaş. Aa!
Var var.
Aa! Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. <laughs> Ben sana vallahi. Ben o yırtarım seni.
Hayır tamam.
Bak yavaş yavaş.
Ama gözün kapat, gözüne girmesin. Bağır da kimse yok.
Çek çek.
Ulan ömrümden ömür aldın lan. Ömrümden ömür aldın.
Uzaktan çek, uzaktan çek.
Ömrümden ömür aldın lan. <laughs> Lan polis yok mu? <laughs> Bekir abi kurtar.
Oğlum sana dedi acımıyor. Ahmet.
Bu belamız seni acımıyor.
Ahmet daha göz kapakları var. Seni öldürecek.
Vallahi de.
Yemin ederim. Yemin ederim İstanbul seni sikse bu kadar acımaz.
Uzak çek, uzaktan çek.
Tamam dur tamam tamam tamam.
Dur tamam.
Sakin. Sakin bir nefes alayım. Dur.
Dur bir nefes al. Adam kasa gidiyor Memo dur.
Dur nefes alayım. Erhan üfle, Erhan üfle. Erhan üfle yanıyor.
Ad- Adımı sakla, adımı sakla. <laughs>
Mehmet Allah seni kahretsin Mehmet Allah seni kahretsin Mehmet Allah, Allah seni kahretsin Mehmet. Mehmet. Neyse bu bitti. Oh. Memo benim de adım Ahmet Göçeresi ben bu intikamı senden almasın.
Memo.